tr724 ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Avukat Nurullah Albayrak'la beraber hukuk gündemini konuşacağız. Haftanın öne çıkan hukuk ve insan hakları konularını ele alacağız. Nurullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey, sağ olun.
Şimdi isterseniz gündeme bodoslama girelim. IŞİD davalarından dolayı yargılanan veya tutuklu olan şahısların, sanıkların tahliye haberleri gelmeye devam ediyor. Geçen hafta konuştuk bunu. Yargı muhabiri Alican Uludağ'ın bir haberi vardı. 45 kişinin hayatını kaybettiği Atatürk Havalimanı katliamı davasında yargılanan IŞİD'lerin tahliye edilmesi tepki çekmişti. Hatırlıyorsunuz 28 Haziran 2016'da Atatürk Havalimanı'na otomatik silahlarla bir grup IŞİD militanı girmiş ve 45 kişiyi katletmişlerdi. Ben o sırada havaalanının çok yakında iftar ediyorduk. Öyle bir Ramazan akşamıydı o. O olaydan sadece 17 gün sonra 15 Temmuz 2016 gecesi yine bir terör saldırısı var denilerek birliklerine çağrılan subaylar, askeri öğrenciler vesaire otobüslere doldurulup sahaya sürülmüşlerdi ve o gün bugün onlar çıkamadılar.
Evet.
Yine bugün başka bir IŞİD haberi var. IŞİD'in finansörü oldukları iddiasıyla tutuklanan 19 kişiden 18'inin tahliye edildiğini öğreniyoruz. IŞİD'in Rakka'dan Türkiye'ye, Türkiye'den de Suriye'de örgütün etkin olduğu bölgelere finansmanını sağladıkları gerekçesiyle tutuklu yargılanan yabancı uyruklu 19 sanıktan 18'i geçen hafta tahliye edildiğini, tutuklu sanıkların terör örgütü üyeliği ve terörün finansmanı suçlamasıyla 15 yıldan 42 yıla kadar ağır hapis cezasıyla yargılandıklarını yazdı. Geçen hafta konuştuğumuz, yani Yargıtay'ın tahliyelerine diye karar verdiği 6 kişiyle ilgili, ya bunlar İletişim Başkanlığı açıklama yaparak bu haberler dezenformasyon, aslında öyle değil. Aslında bunlar işte yardıma yataklıktan ceza almışlardı filan değil. Alican Uludağ da bu kararı, müebbet hapis kararını veren 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 16 Kasım 2018 tarihli kararını paylaştı. O kararda tahliye edilen sanıklar Rıza Coşkun, Levent Uysal, Halil Dursun, Eyüp Demir, Ahmet Dizdek ve Cemal Süleymani'nin ayrı ayrı 45 defa müebbet hapis cezası ile cezalandırılmalarına karar veriyor ve Yargıtay kararına siz de baktınız, karara ulaştık ve orada 6 kişiyle ilgili yine Rıza Coşkun 45 müebbet aldığı halde Levent Uysal, Halil Dursun, Ahmet Dizdek, Eyüp Demir ve Seyhun Ali Akçay'ın tahliyelerine kararı çok açık ve net bir şekilde görülüyor. Belli ki 45 müebbet alanlar tahliye edilmişler. Alican Uludağ'ın haberi doğru. Ben tabii <laughs> şöyle bakıyorum. Söz konusu IŞİD olunca Türk yargıçları birdenbire yani tutuksuz yargılama esastır kuralını hatırlıyor. Yani yoksa HTŞ'nin artık terör örgütü listesinden çıkarılıp artık terör örgütünden sayına evrilmiş oldu. Yani ne diyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz bu tahliyeleri siz?
Şöyle yani buradaki zaten Yargıtay'ın kararında tahliye ile beraber beraati de, beraat yolunu da açmış oldu. Yoksa sadece tahliyeleri meselesi değil de ben şöyle baktım. Yani işin terör boyutuyla çok ilgilenmeksizin verdikleri Suriye ile ilgili bir mesaj var mıdır yok mudur meselesi ama Yargıtay'ın kararını yan tarafına kız çocuklarının iddianamesini, kız çocuklarının tutuklama kararını, annelerinin tutuklama kararını koyarak karşılaştırarak baktım yani. Yargıtay 3 Ceza Dairesi, malum bu terör davalarına bakan daire, tahliye kararlarında o beraat etmesi gerekir diye, tüm suçlardan beraat etmesi gerekir diye o sanıklardan bazılarını öyle diyor zaten. Öyle bir bozma kararı verdiği için tahliyesine karar veriyor. Ve şöyle diyor, her türlü şüpheden uzak, kesin ve inandırıcı deliller bulunamadığı için sen diyor buna ceza veremezsin. Ne kadar güzel söylem değil mi?
Evet.
Bu söylemi biz ısrarla söylüyoruz. Yani sen kız çocuklarını, 16 yaşındaki kız çocuğunu terör örgütü üyeliğiyle suçluyorsun. Niye? Anayasal düzeni yıkmak istediği için. Bunlara da yöneltilen suçlama anayasal düzeni yıkmak. Ne olmuş? 45 ölüyle beraber 45 kişinin ölümüne neden olmuşlar. 260 kişinin de yaralanmasına neden olmuşlar. Yani sadece 45 tane müebbet almadılar. Onun dışında o yaralanmış olan kişileri de öldürmeye teşebbüsten dolayı da ceza aldılar. Şimdi ortada böyle bir şey var ve beraat etmesi kararı verilenlerden bir tanesi. Ben şunu da söylemiyorum ama şöyle bir yanlış anlaşılma da olmasın. Ben sadece Yargıtay kararını okuyarak değerlendirme yaptım. Yerel mahkemenin kararını bilmiyorum. Artı sanıkların durumlarını da bilmiyorum. Yani sanıklarla ilgili doğru bir karar da olabilir. Ben sadece kararla diğer olayları karşılaştırıyorum. Kararda diyor ki biriyle ilgili. Normal telefonu var. Normal telefonun haricinde emniyetin operasyonel hat dediği bir hattı var. Yani kız çocukları davasında bunu özellikle vurguluyor. Operasyonel hat kullanıyorlar diye. Bu şahısta da normal hattı var. Öbür operasyonel kullandığı hat var. Operasyonel hat dediği hatla o faillerden birisi, yani havaalanına giden 3 kişiden birisi, o bombalamayı yapan, silahla öldürmeyi yapan birisiyle aynı yerde sinyal veriyorlar telefonları. Şimdi böyle bir veri var. İkincisi, evinde arama yapılıyor. Evinde yapılan aramada susturuculu bir silah bulunuyor, mermiler bulunuyor. Onları da bir kenara koyuyor. Ve Yargıtay bununla ilgili diyor ki ya her ne kadar bunlar olsa bile bu kişinin Atatürk Havalimanı'ndaki eyleme iştirak ettiğini, o eylemle ilgili herhangi bir dahlinin olduğunu ortaya koyabilecek her türlü şüpheden uzak, kesin ve inandırıcı delil olmadığı için diyor, beraatine karar vermen gerekirdi diyor.
Ya bence hani hukuki anlamda baktığımızda eğer başka bir şey yoksa bu verilerle evet doğru bir karar veriyorsun. Ama öbür tarafta sen sadece bankaya para yatırdığını söylediğin kişiyi anayasal düzeni yıkmakla suçluyorsun. Bunu nasıl telafi, yani izah edeceğiz? Bir tarafta o, bir tarafta bu. Öbür taraftan başka biriyle ilgili. Başka bir o kişiye diyor ki IŞİD'in İstanbul'daki evlerini organize etmiş. Yani IŞİD'e ait evler var. O evleri organize ediyor. Yine bu üç tane failin, yani asıl bu işi icra eden, bombalamayı gerçekleştiren, silahlı eylemi gerçekleştiren o üç kişinin kalacağı evi tutmuş. Ve önceki IŞİD evlerine de koymamış, onun için başka bir ev tutmuş. Bu kişiyle ilgili diyor ki bu kişinin o silahlı ve bombalama eylemlerine iştirakini gösteren bir delil yok diyor. Ha, güzel diyorsun ya, ne kadar hassas davranmışsın. Çok iyi. Yani bunlar IŞİD'li de olabilir, başka bir şey de olabilir. Bu hassasiyetini 16 yaşındaki kız çocuğuna niye göstermiyorsun? 16 yaşındaki kız çocuğuna göstermediğin için sen bu hassasiyeti gösterdiğinde biz ne diyoruz? Ya burada bir yargılama faaliyeti yapılmıyor. Yargıtay 3 Ceza Dairesi burada yargısal bir değerlendirme yapmıyor. Acaba işte Suriye ile ilgili bir şey mi var? IŞİD'lerle bir anlaşma mı var? Bir şey mi oldu? Değerlendirmesini yapıyoruz. Maalesef böyle bir durum. O yüzden yani gerçekten böyle bir hadise var ve tarihlere bakıyorsunuz 2016 yılı 45 kişinin ölümü, 200 kişinin yaralanması, ölümüne teşebbüs, oradaki maddi kayıplar falan bir tarafa bırakıyorum. Yani henüz daha süreç devam ediyor. Yani yargılama, evet Yargıtay bununla ilgili bir karar vermiş ama Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki süreç devam edecek. Tutukluları sona erdi. Ama biz bir taraftan Hidayet Karaca'yı biliyoruz. 2014 yılında tutuklu, hakkında böyle bir bu eylemlerden hiçbir tanesi yok. Tutukluluğu devam ediyor. Yargıtay karar vermiş olmasına rağmen, Yargıtay'ın verdiği bozma kararları da olmasına rağmen tutukluluğu devam ediyor. Yani o yüzden yani bu karara baktığımızda ister istemez karardaki çifte standartı görüyoruz. Toplamda 42 kişi var. 42 tane sanık.
Evet.
Kız çocukları davasında da 41 tane, çok benzerlikli olduğu zaman ya o tarafa dönüp bakma ihtiyacı hissediyorum. O yüzden burada yani bunlar suçlu olmadığından dolayı beraatine karar vermesi gerekir diyor ve tahliye ediyor. Ve 20 sayfalık bir kararla. 20 sayfalık bir karar.
Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu ne demişti? IŞİD'li gençler için, IŞİD için öfkeli gençler bunlar. Yani idare edin, mazur görün demişti.
Evet. Maalesef.
Aslında Türkiye Cumhuriyeti yargısı, devleti, devlet adamları, şu anki AKP yargısı daha doğrusu, AKP hükümeti IŞİD'e karşı baştan beri bir şey var. Yani müsamahakar bir yaklaşım var. Yani geçmişte Amerika ile bir takım angajmanlara girdikleri zaman El-Kaide ve IŞİD vesaire bu tip şeyleri operasyon yapıyor. Fakat sonra operasyon yapan polisleri hapse atıyorlar. Böyle enteresan bir şey var. Yani ikircikli bir durum var.
Maalesef.
Evet, şimdi bu konuyla ilgili aslında çok şey var söylenecek ama yani geçelim.
Evet.
Şu anda hani adalet için yani IŞİD'li mi olmak gerekiyor Türkiye'de illa adalete, yani normal evrensel hukukun uygulanabilmesi için? Yani siz diyorsunuz ki bunun böyle olmasında çok anormal bir şey yok.
Aynen bu kriterlere.
Belki tutuksuz yargılanabilirler gibi bir şey.
Evet.
Ben onu anladım.
Belki karar doğrudur. Ben bir şey demiyorum yani.
Çünkü delillere bakmak gerekir.
Evet, bilmiyoruz.
Evet, ama aynı delillerle insanlar yani yıllardır içeride çürütülüyor. Belki müebbet hapis cezalarına çarptırılıyor.
Evet, öbür taraftakinin delilini bildiğimizden dolayı söylüyorum.
Yani evet.
Onun delilini biliyoruz. Ona bu muameleyi yapmıyorsun yani.
Anladım. Peki. Devam ediyorum. İkinci konu, geçen hafta konuştuğumuz konuya devam edeceğiz. 17 Aralık, bugün 24 Aralık, malum 17-25 Aralık diye. Yani yarın 17-25 Aralık'ın ikinci 25 Aralık'ın yine 11. yıl dönümü. MHP operasyonun birinci yılında MHP'nin sözüydü bu. Operasyonun birinci yılında 17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvetle mücadele haftası diye tweetler atmıştı. O tweetler hala MHP'nin resmi Twitter hesabında duruyor. Şimdi operasyonun yapıldığının hemen aynı gün Devlet Bahçeli şöyle demiş. Soruşturma nereye uzanırsa uzansın, ucu kime dokunursa dokunsun mutlaka sonuna kadar götürülmelidir demiş. 25 Aralık'ta ise Türk polisi savcıların talimatıyla görevini yapmıştır demiş. Bunlar ve çok daha ağır ifadeleri ki davalık oldular ve MHP il ilçe başkanlıklarına afişler astılar diye afişler indirildi. Yani çok büyük şeyler yaşandı. Çatışmalar derken yani polis indiriyor, onlar asıyor vesaire, bunlar yaşanmıştı. Bunların aslında hepsi şu anda MHP'nin resmi X hesabında, eski adıyla Twitter hesabında duruyor. Şimdi geçtiğimiz hafta mecliste bütçe görüşmeleriydi sanırım. Tam da mevsim olduğu için tabii 17-25 Aralık mevsimi olunca doğal olarak bu konulara geliyor gündem. Engin Altay CHP'nin hukukçu milletvekillerinden sanırım. Onun bir konuşması var. Daha sonra eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül konuşuyor. Abdülhamit Gül'ün açıklamalarını isterseniz bir dinleyelim. Ondan sonra konuşalım.
17-25 Aralık operasyonu kurmaca, düzmece bir takım belgelerle, kumpaslarla kurgulanan bir kumpas girişimidir. Dolayısıyla oradaki hiçbir şeyi kabul etmek mümkün değil. Tıpkı Ergenekon davalarında
Buyurun, buyurun açıyorum.
olduğu gibi burada da büyük bir kurgu söz konusudur. FETÖ'nün bir yargı ve emniyet işbirliğiyle yapmış olduğu bir operasyon girişimidir.
Sayın Gül, keşke Ergenekon davaları başladığında bu davaların savcılığına soyunmasaydınız. Ben de şimdi size çok çok teşekkür etseydim. Ama o gün bu davaların savcılığına soyunan Erdoğan'ın şimdi ne kadar yanlış bir iş yaptığını teyit etmiş olmanızdan dolayı da buna rağmen Erdoğan'ın 8 yıl önce yaptığı yanlışı düzelttiğiniz için
Şimdi ben şöyle biraz arşiv taraması yaptım. Mesela başta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o dönemde başbakandı. 2008 yılında Ergenekon davası için ben bu davanın savcısıyım demiş. Yine başbakanlık yapmış Binali Yıldırım çok daha yakın bir tarihte Ergenekon ve Balyoz davaları sapına kadar gerçekti ama bunu sulandırdılar diyor. Dört harfli şeyi kullanarak. Sapına kadar gerçekti diyor. Kumpas demiyor. Yine Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ bu dava demokrasimiz bakımından çok önemlidir diye Anadolu Ajansı'na beyanat veriyor. Efkan Ala, Ergenekon, Balyoz, Ay Işığı, Sarı Kız darbe planlarını bertaraf ettik diye seçim konuşmalarında konuşuyor. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Ergenekon ve Balyoz davalarında verilen kararlara destek verip özel görevli yargıç ve savcıları övüyor. Onlara bütün Türkiye'nin demokrasi adına büyük borcu var ifadelerini kullanıyor. Şimdi kumpas mı değil mi? Bugün Abdülhamit Gül Ergenekon kumpaslı diyor. Devam ediyorum. Diğer tarafa bakalım. Engin Altay ne demiş o tarihte? 17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına takipsiz kararı verilmesini hukuk ve adalet katliamı olduğunu söylüyor. Savcının ne zaman veriyor bunu? 20 Ekim 2014'te, yani geçen hafta konuşmuştuk. Ekrem Aydıner'in soruşturmanın başlamasından bir yıl sonra bir şekilde takipsizlik vererek, allem kullem yaparak dosyayı kapattığını konuşmuştuk. Evet. Engin Altay bu savcının baskılara direnemediğini söylüyor ve kuvvetler ayrılığı fiilen son buldu diyor. O çoktan son buldu zaten. Şimdi Turhan Çömez'e de Engin Altay'a da sorsanız 17-25 Aralık sapına kadar yolsuzluk operasyonu. Yani Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en büyük hırsızlık çetesi olduğunu söylüyorlar. Yolsuzluk operasyonu, yolsuzluklara battığını söylüyorlar. Yani bunları yüzlerce, binlerce beyanatları var bu insanların. Ama öbür tarafta Abdülhamit Gül'e sorsanız, AKP'lilere sorsanız Ergenekon ve Balyoz da sapına kadar gerçekti. Bu bir darbe girişimiydi. Şimdi bugün Ergenekon kumpastır diyenlerle 17 Aralık kumpastır diyenler birdenbire birbirlerinin sırtını kaşır hale gelmişler. Nedeni ne sizce?
Şöyle yani artık siyasetçilerin menfaat üzerinden tüm sistemi alt üst etmelerini konuşuyoruz ya, her şey bence kendi menfaatleri üzerine sistemi alt üst etmeleri. Yani adalet sistemini işte CHP kendi menfaat için alt üst etmesi, AKP'nin kendi menfaati için alt üst etmesi. Ya bir yargısal mevzulara yani ben avukatlık süreçlerinde buna hiç şahit olmamıştık ama yani sonradan bu davalarla birlikte işte kumpas davası diye bir dava çıktı. İsmini, davaların isimlerini siyasiler kendi çıkarlarına göre belirlemeye başladı. O zaman artık yargısal konu konuşulmuyor, siyasi menfaatler konuşuyor. Yani siz Kendi menfaatinize olan bir davayı savunuyorsunuz. İşte CHP'liler 17-25 Aralık'ı savunuyor. Öbür taraftakiler Ergenekon'u savunuyor ama işin esasıyla artık kimse ilgilenmiyor. Yargı, yargısal durum, adalet sistemine olan güven alt üst olmuş oldu. Yani bu siyasetçilerin çekeceği çok şey var. Yani hesap verecekleri çok şey var da yani en büyük zarar verdikleri hem demokrasiye, hem toplumsal barışa, hem kamu düzenine verdikleri en büyük zarar nedir derseniz adalet sistemini yerle bir etmeleri. Tamamen siyasi menfaatlerinden dolayı. Yani orada çıkıyor 17-25 Aralık işte kumpas diyor. Yani uydurma deliller, aslında delillerin uydurma olmadığını falan söyleniyor ama artık ya delillerin ne olduğunun da bir önemi yok. Kimse onlarla ilgilenmiyor. Herkes orada ne konuşulduğunu biliyor. Telefon görüşmeleri piyasaya düşmüştü. Neler anlatıldığı herkes tarafından biliniyor. Yolsuzluk, o CHP milletvekili çıktığında ne diyor konuşmasında? Hala yolsuzluk devam ediyor mu? Hala o konuşmaları devam ettiriyor musunuz? Ya zaten ona herkes inanıyor o yolsuzluğun olduğuna. Bu yolsuzluğu nasıl gideririz, nasıl çözeriz diye düşünmüyorlar da adalet sistemini daha fazla nasıl yerle bir ederiz? İnsanların adalet sistemine olan güvenini nasıl yerle bir ederiz? Onun mücadelesini veriyor. Çok acı yani ülke adına ben işte üzülüyorum yani artık ya bakıp ya nasıl acaba hangi hamleyle düzelir? Adalet sistemini nasıl düzeltebiliriz? Nasıl güzel bir hamle olur falan diye düşünürken bir taraftan öyle kendi menfaatleri için yerle bir ediyorlar. Menfaat meselesi yani özetle.
Orada tabii şunu söylemeden geçmemek gerekir. Ergenekon davalarını takip eden, yargılamaları yürüten hakim ve savcılar onlarca yıl hapis cezası aldılar. Sebep Anayasa Mahkemesi Yargıtay kararı bozuyor. Anayasa Mahkemesi bu şahıslar hakkında, Ergenekon sanıkları hakkında ihlal kararı veriyor. Bunlar da diyorlar ki bu adamlar Anayasa Mahkemesi bu kararı verdikten sonra siz bunları haksız olarak tutukladınız, tutukluluklarını uzattınız, gerekçesiz kararlarla uzattınız ki gerekçelerin olduğu söyleniyor.
Evet.
Sayfalarca gerekçeler yazılmış. Ve bundan dolayı 21 yıl, 22 yıl hapis cezaları verdiler. Şu anda cezaevinde yatan mesela Hüsnü Çalmuk hala Sincan cezaevinde yatıyor ve 22 yıl 6 ay hapis cezası alıyor veya 21 yıl 6 ay hapis cezası alıyor. Ama aynı kararlara, aynı tutuklama kararlarına imza atan, mesela o dönemin çok bilinen isimlerinden bir tanesi Mahkeme Başkanı Köksal Şengün, ne hiçbir şey olmuyor. Mesela başka başka isimler, şöyle bir araştırma yaptım. Oktay Açar, Bülent Akasma, Ahmet Civelek, Selda Kutluata, Fevziye Bacak, Kemal Can, Mehmet Faik Saban, Tuncay Aslan, İsmail Gündüz gibi bu tutuklama kararlarına imzası olan hakimler hiçbir şey olmuyor.
Şimdi sorum şu. Anayasa Mahkemesi karar verdi, ihlal kararı verdi. Dolayısıyla siz bu adamları haksız yere tutuklamışsınız dediler.
Evet.
Ve bundan dolayı bu insanların hayatları karartılmış. 22 yıl hapis cezası ve o neredeyse 8-9 yıldır hapisteler bunlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bugün 15 Temmuz sonrası veya öncesi tutuklanan, yani Gülen Hareketi'ne mensup veya mensup olduğu iddia edilen binlerce insan hakkında ihlal kararı verdi. Haksız tutuklandıkları için. Peki bu haksız tutukluluk kararını veren hakimler veya savcılar, bu kararı da imzası olan savcılar veya hakimler, Ergenekon hakimlerinin 21 yıl hapis cezası almasını gerektiren hukuk sistemiyle yargılanırlarsa ne olur?
Şöyle söyleyeyim, o sisteme gerek yok. Normal hukuk sisteminde olduğunda, çünkü o da bir özel hukuk sistemi. Normal hukuk sisteminde yargı işlediğinde çok daha kötüsü olacak. Ya bu zaten baştan beri söylüyoruz. Oradaki haksız tutuklamalarla ilgili bu tutuklamalardan dolayı yani siz bunun karşılığını göreceksiniz ve nasıl görülecek? Ben şöyle düşünüyorum yani baktığımda, çünkü mahkeme kararlarını okuyorum, suç cezanın kararlarını okuyorum, ağır ceza mahkemesinin tutuklama kararlarını okuyorum, gerekçelerini okuyorum. Yani o noktada bir hakimi siz yargı makamının karşısına çıkarsanız, ağır ceza mahkemesinin karşısına çıksa ve savunmasını yapsa, savunmasında ya ben o gün itibariyle haklı tutuklamıştım, gerekçeler vardı, gerekçeler şunlardı diyemez. Öbüründe siz diyorsunuz ya gerekçeleri vardı. Burada ortaya koy, kendisi bile bir gerekçe ortaya koymaz. Diyecek ki konjektür öyleydi. Yani kendi kendine zaten konjektür öyle demesiyle cezasını belki üst hadden almış olacak. Çünkü başka savunabileceği hiçbir şey yok. Ben ya karara bakıyorum. Daha yakın zamanda kız çocuklarından birinin annesi hasta, yaşam mücadelesi veriyor. Kanser hastası, cezaevinde hiçbir talebi karşılanmıyor. Hakim tutukluluğun devamına karar veriyor. Gerekçesine hiçbir gerekçesi yok. Şimdi bu hakim çıksa ileride AİHM bununla ilgili ihlal kararı vereceği gibi Yargıtay da bununla ilgili muhtemelen eğer ola ki bir mahkumiyet kararı çıksa bozma kararı verecek. Bunun karşılığında yargılandığında normal bir hukuk sisteminde ben bunun cezasız kalacağını zannetmiyorum yani. O yüzden illa o hukuk olmasına gerek yok. Normal hukuk olduğunda bunların hepsinin bir karşılığı olacak.
Bugün sabah Kazım Güleçyüz'ü dinledim tekrar. İki gündür yayın yapıyor. Cezaevi bu süreci anlatıyor. Savcı ifadesini almaya tenezzül etmiyor, direkt tutuklamaya sevk ediyor. Yani çünkü ifadesini
Ne alacağını bilmiyor yani. Evet.
belki de utancından böyle yapıyor. Yani tutukla dendiği için.
Evet, evet.
Ve hakimin karşısına çıktığında ve şöyle diyor, yani tutuklama talebiyle sevk ettiği dosyada hakimin verdiği ve tutuklandınız kelimesiyle tebliğ ettiği tutuklama kararının ardından metrise götürüldük diyor. Tutuklandınız. Çünkü Yani hangi gerekçeyle tutuklandığına dair bir şey yok. Yani kararda
Bir şeyler yazıyor da yani.
bir şeyler yazıyor ama ya o duruşma esnasında anlatabileceği bir şey yok.
Tabii.
Yani dosya boş. Bunu hepsi biliyorlar. Son savcı ve hakimlerinden bir kısmı onlarca yıl hapis cezası alırken bunlardan bir kısmı da 15 Temmuz sonrası haklarında soruşturma açılmamış, ihraç edilmemiş ve aynı kararlara imza attıkları halde görevlerine devam etmişler ve emekli olup hayatlarına devam etmişler. Bu da tabii enteresan bir durum. Peki, Nurullah Bey, son dönemde Yargıtay'dan çok sayıda bozma kararı geldiğine dair bilgiler var sosyal medyada özellikle. Bir değişiklik mi var Yargıtay'da?
Şöyle, yani Yargıtay'dan kastettiğimiz Yargıtay 3. Ceza Dairesi, terör davalarına bakan ceza dairesi. Evet, fazla karar görüyor ama şöyle bir kere elindeki dosya sayısı itibariyle bakıldığında Yargıtay'ın en fazla dosyası olan daire bir kere 3 Ceza Dairesi. 2023'ten 2024'e intikal eden dosya sayısı sadece 63 bin tane dosya 2023'te bakılmadığı için 2024'e intikal etmiş. Bu yıl içerisinde de ortalama 30 bin dosya geldiği düşünüldüğünde 93 bin elinde dosya olan bir daireden bahsediyoruz. Ve ister istemez yani elindeki dosyaları tüketmek için uğraşıyor. Normal önceki yıllarda 2003-2023 yılında 10 bin, 10 bin, 11 bin tane dosyayı neticelendirmiş. Ama bu sene birazcık daha fazla olabileceği öngörülüyordu zaten. Niye öngörülüyordu? Ya çıkan yeni kararlar, Yargıtay 3 Ceza Dairesi'nin bazı konulara bakış açısındaki değişiklik. O yüzden dosyalardaki büyük dosyaların çoğunun birbiriyle benzerlik göstermesi nedeniyle yani o benzerlik olan dosyaların bir arada görülüp daha hızlı karar verilebileceği düşünülüyordu. Çıkan bozma sayıları itibariyle bakıldığında da yine 2023 verilerine bakıldığında yaklaşık verilen kararların %50'sine yakını bozma zaten. 2023 itibariyle. Zaten o dönemi itibariyle de bozuluyor. Biz bu oranın gittikçe daha çok artacağını, yani mahkumiyetlere yönelik bozma sayısının daha fazla artacağı zaten öngörülüyordu. O yüzden 2024'te, 2024 sonu itibariyle şu an sonundayız. Karar sayılarının çoğalması gayet normal. Son günlerde 2024 dosyasını kapatmak istiyor. Kapatmak isterken de ne kadar çok dosyayı kapatabilirse kendince o kadar başarılı bir iş yapmış olacak. O yüzden evet, içeriklerini henüz görmedik ama büyük çoğunluğu itibariyle İnşallah yani iyi şekliyle bozulmuştur. Elbet olumsuz onama kararları da var. O onama kararlarını da görüyoruz ama bu şuna düşmemesi lazım. Yani ortada Yalçınkaya gibi bir karar var. Sonrasında yasak kararı da bunu destekleyecek iki tane neredeyse Yalçınkaya hükmünde bir kararla karşı karşıya kalacağız. Sistem gerçekten değişmek zorunda kalacak. İsteseler de istemeseler de. O yüzden olumsuz bir karar çıksa dahi, Yargıtay'dan onama kararı çıksa dahi muhakkak karar düzeltme Yoluyla Yargıtay Savcılığına başvurulsun. Bunda süre sınırı yok ama yani bir an önce başvuru yapılabilir. Yani inşallah o şekliyle yeniden bir değerlendirme olur. Çünkü Yargıtay Savcılığı tarafından karar düzeltme usulüyle de önceden verilmiş onama kararlarından bazılarının değiştiğini görüyoruz. Yani aynı kararları değiştiriyorlar. O yüzden hani normal sene sonu itibariyle beklenen bir durum. İçeriği itibariyle inşallah tamamını görme şansımız olmadı ama içeriği itibariyle inşallah beklediğimiz, öngördüğümüz olması gerektiği şekliyle bozmalarının daha fazla olmasını ümit ediyoruz.
İnşallah. Şimdi dün TR724'te Profesör Hüseyin Demir'le bizim Strasbourg'daki arkadaşımız Ensar Nur'un yaptığı bir röportaj var. Yarım saat kadar bir röportaj. Burada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde olan biteni konuşuyorlar ve yasak kararı üzerinde konuşuyorlar.
Çünkü AİHM hak ihlalleri yargılaması yapmış ve yasak kararının sınırı aşmış.
İlginç bir şey söylüyor Hüseyin Hoca orada. Bu arada bu videoyu bu yayının sonuna ekliyoruz.
Yasak bir ceza muhakeması yapılmış ama olmayan deliller üzerinden bunu bina etmiş.
Orada var. Bir de aynı zamanda açıklamalarda da olacak linki. Oradan izleyebilirler. Yalçınkaya kararını veren
Bu yani insanın kafasında ceza davası beraber nasıl mücadele açtığımız diye para yazmışlar gibi oluyor.
şöyle diyor. Yalçınkaya kararını uygulamamak için direniyor şu anda. Yani hatta Kayseri Ağır Ceza Mahkemesi Yüksel Yalçınkaya'yı tekrar yargıladı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını yok sayarak tekrar mahkumiyet kararı verdi.
O dairedeki ve özellikle bence tarihte
Çok tarihi bir karar
Zaten
hakimlerden oluşan
yani.
evet, tarihi bir saçmalık, öyle diyelim yani tarihi bir skandaldı.
Evet, tarihi bir saçmalık. Aynen öyle.
kendi dosyaları inceleyen hakimlerin yanlı ve taraflı değerlendirmeleri sonucu yanlışa girilmiş diye düşünüyorum.
Şimdi orada Hüseyin Hoca ilginç bir şey söylüyor orada. Yasak kararını, Yalçınkaya kararını uygulamayan Türk yargısı diyor, yasak kararı çıkar çıkmaz hemen diyor bunu uygulamaya başladı.
Ama bu yanlışta dairede görülebilir.
Hatta Birleşmiş Milletler'e vereceği savunmalarda, farklı dosyalarda yasak kararına atıflarda bulunmuş. Şimdi daha komik tarafı diyor, Yalçınkaya'nın kendi davasında Yalçınkaya kararını görmezden gelip yasak kararına gerekçede atıfta bulunmuş diyor. Ben bunu bilmiyordum. Siz gördünüz mü?
Aynen, evet.
Çok komik bir şey bu.
Ben gördüm, evet. Evet,
Tabii bu yasak kararının aynı Yalçınkaya gibi büyük dairede görüşülmesi, yani dileriz aynı şekilde Yalçınkaya kararıyla, ki zaten delillere baktığımızda aynı karar çıkacak diye. Yani bir adeta bu saçmalıkları yapan insanların yüzüne çarpılacak bir karar olacağını ümit ediyoruz.
evet. İnşallah. Evet.
Peki. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Değerli izleyicilerimiz, gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.